Son halini alıyor diyelim. Onlar başlatmıyor. Selçukluların başlattıklarının son halini veriyorlar. Şimdi şeyin Köprülü rahmetlinin hani bir iddiası var ya, Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda Harzemşahların askeri çok katkısı var. Hani Celaleddin Harzemşah falan.
Evet.
Ben de işte ona şunu ekliyorum. Eğitim hayatımız, bilim anlayışımız da o geleneğin devamı. Yani oradan geliyorlar. Şimdi Hubeşe Tiflisi Merv'den geliyor. Tiflis'e geliyor, sonra geliyor. Esir Düneberi Türkistan'dan Konya'ya geliyor. Değil mi? Yani bütün büyük bilim adamları oradan yavaş yavaş geliyorlar. 1220'lerden başlıyor. Moğolların önünden kaçıyorlar. Ve burada Anadolu'da büyük bir yapı oluşuyor. Sonra bu yapı Osmanlı'ya aktarılıyor. Sıfırdan bir şey olmaz yani. O insanların tecrübesi.
Hocam ben bu İhsan Hoca'nın söylediklerinden hareketle samimiyetle bir şey söyleyeceğim. Aslında şu sizin sözünü ettiğiniz Selçuklu, Harizmşah veya halkın dilinde Harzemşahlar, Osmanlı bağı, arada böyle bir devletin varlığı, emin olun ortalama seyircinin veya insanımızın değil, pek çok entelektüelin, hatta tarihle ilgilenenlerin zihninde bile bir süreklilik olarak.
Hocam ama eserler üzerinden gideceksiniz. Tarih kitaplarındaki tabakat ya da biyografilerden değil. Şimdi tabii.
Hayır, bir olgu olarak söylüyorum bunu hocam.
Şimdi eserlere baktığınız zaman mesela şöyle bir örnek vereyim size. Bahattin Karaki Merv'de astronomi kitabı yazıyor. Hem teknik bir astronomi kitabı var hem de onu Et Tebsire fi İlmül Heyye diye ders kitabı yapıyor. Bunun İslam dünyasındaki yayılım hızı nedir? Ya bunu Batılılar çalışıyor.
Evet, o çok önemli bir...
Yayılım hızı nedir? Ya bir bakıyorsunuz 20 yıl geçmeden Latince'ye tercüme edilmiş kitap. İbranice'ye tercüme edilmiş. İbranice şerh yazılmış. Yemen'de hem de. İslam dünyasında bir kitabın Endülüs'ten Bağdat'a gelmesi 3 aydan fazla almaz. O da en fazla. İşte zaten olağanüstülük de burada. Yazma kültürüyle iş gören bir entelektüel ortamda sürekliliği bu kadar nasıl sağlamışlar? Bunun üzerine araştırmak gerekiyor.
O seyahatler.